Sancısı, doğum sancısı yaşadınız mı?
Yaşamadım. Yani <laughs> nasıl yaşayayım?
Çağrı
Bak soruya bakar mısın hocam?
<laughs>
Tahrik edici bir soru yani.
Oğlum normal.
Yok, yaşamadık abi yani.
Ben doğum sancısından daha acı olduğuna %100 yemin edebileceğim abi. Biz acı yediğimizde acının meblağını çok...
V'de 2 XU 200 bit yollayıp sen abla nasılsın? Seviyorsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. İyiyim. Sen nasılsın?
Arttırdığımız zaman karnında öyle bir şey yaşanıyor ki ben onu hep doğum sancısı olarak anlatıyorum.
Kıvranıyorsun yani.
Yerde kıvranıyorsun, duvarları yumrukluyorsun. Bana bir kere İngiltere'de oldu. Taksinin camını kırıyordum, yumruk atıyorum, tekme de öldürün beni diye. Ölme tuşu olsa basardım yani.
Bugün size hayatınızda ilk ve tek olarak yaşayacağınız kadınların doğum sırasında yaşadıkları acıyı ve adet dönemleri yaşadıkları acıyı simüle ederek burada deneyeceğiz efendim. Adet sancısı ile başlayacağız.
Evet.
Sonrasında doğum sancısına geçeceğiz.
Evet.
Orkun, bir öngörün var mı mesela? Nasıl bir şu anda sancı bekliyor seni?
Var. Çok büyük bir sancı bekliyor beni bence. Ben hanımdan çünkü çok alışığım.
Evet.
Onun özellikle adet dönemleri sancılı, ağrılı geçiyor.
Ya bence her ay yaşandığı için katlanılabilir olmalı diye düşünüyorum ben.
Kadının anatomisini etkileyen böyle ciddi bir olay bence ki normal yaşantısına çok yansıdığını görüyoruz hani ilişkilerde.
Ve de 100 bit daha yapmış. İyiyim ben de. Senin Belçika'da benziyorum. Belçika'dan Az hoş geldin tekrardan.
Bugün şunu anlayacağım. Gerçekten abartılıyor mu bu durum?
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Yani ya çok saygı duyacağım.
Değil mi Can? Aynen.
Ya diyeceğim ki mesela Betül'e diyeceğim ki Betül bırak bu ayakları, biz de olduk.
O suratı gördün.
Allah göreceğiz. Çok gerginim abi. Dur. Konuşamıyorum.
Ve de 200 bit daha yollamış. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Küçük bir titreşim veriyor. Bu titreşim ve bir çeşit elektrik sinyali.
Tamam.
Şu bölgeler.
Tamam hocam.
Biraz şu şortun altına doğru.
Tabii hocam.
Hocam tam kemiğin üstüne koyun ki.
Şimdi elektrotları kasık bölgesine koyduk. Çünkü kadınların adet ağrısı genelde kasıkta olur. Doğum sancısı için sırta da koyacağız. Şimdi açıyorum ama vermiyorum, tamam Hani
Açık.
Aa!
Sıfır.
Ha, vermedin mi?
Açtım.
Ay hiç hoş bir şey olmayacak bu ya. Altıma işeceğim gibi geliyor sanki bunun şeyinden, inşallah olmaz.
Yok, yok. Bir şey istiyor musun bu arada Çağrı'dan?
Senden hiçbir şey istemiyorum, bırak.
Beni yalnız bırak.
Trip geldi bana bir.
Ya çok gerildim. Oğlum ben buraya gelince ya ilişkimden oluyorum ya hayatımdan oluyorum ya. Dur.
Şimdi birinci seviyede başladık. Yani bir titreşim var.
Evet, titreşim var.
Evet.
Titreşim var.
Bu mu?
Evet.
Bir şey yok.
Şimdi ikiye çıktım. Ay ne oldu? Bir şey yoktu.
O nasıl bir şeydi lan?
2'deyiz.
Ben size söyleyeceğim.
Kaça kadar?
10.
10 mu? Oha. 10 mu? Yapma ya, yapma ya.
Bana bir haller gelmeye başladı yani. Bu evi terk edeceğim ben Burak, haberin olsun. Baba ben gidiyorum.
Şimdi 3'e geldim.
Hocam ver ver. Bu bize koyma.
Tamam.
Ya, 3'te hissettiğimi söyleyeyim.
Zaten-
Hafif bir titreşim, karnıma böyle biri çık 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 çalkalıyormuş gibi bir hissiyat.
3. 3'e geldim.
Ben de denemek isterdim bu arada. Acaba gerçekten doğru şey mi?
Gıdıklanıyorum bu arada bak.
Merak ederdim yani.
Tamam. Bir şey Şu an
Tamam.
Valo geçmeyeceğim.
kasıklarımda yoğun hissediyorum.
Valo'dan yeni buraya geçtik.
Böyle oradan tel tel sanki böyle yukarı doğru ve aşağıya doğru yayılıyor gibi.
Kapatacağım yayını. Videodan sonra kapatırım.
Köşeye sıkışmış hissettim kendimi.
Hocam şu an
Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Tamam.
Dur. Benim ayağım bir dursun kanka, dur ya.
Şuralarımda...
Şey mikrofon çıktı galiba.
Doğum mu hocam bu?
Abi bu doğum değil. Gıdıklanıyorum aslında.
Tamam, uzat ayaklarını sen.
Tamam. Tamam.
Uzat ayaklarını iki taraftan tutalım abi.
Ben konuşacak fırsat.
Abi böyle bir video ben gerçekten işkence ediyorum.
Evet.
Bir kaynar su var mı?
<laughs> Bak. Sıcak su torbası iyi gelir. Bir sıcak su torbamızı alalım.
Hemen hocam aşk olsun.
Kadınların böyle bir
Bu harbiden rahatlattı bir tık bak.
şeylere sarılması, birilerine sarılmak iyi gelir.
Aa. Hocam.
Çağrı, ben her zaman buradayım. Sarılmak istersen.
Gel bir alt dudak alayım ben seni.
4.
4. Oo. Abi sen hoşuma gitmeye başladı.
MD 200 bit daha yollamış.
4 evet, hoşuna gitti abi, ben de fark ettim onu.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
5 var mı?
Şimdi de böyle rahim kasılıyor artık, içerideki kanı atıyor.
Felicia tier 1 abone olmuş. Hoş geldin.
Bir de kan var bu işin içinde.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Aa pardon.
Tamam, şu an kaçtayız? 10 mu bu?
Hemen alıyorum.
7'ye geleyim mi?
7 dur oğlum daha dur ya.
Geleyim mi?
Hocam ses çıkıyor da şu klimayı bir açsak mı?
Tamam. Oldu mu?
İnceden valla. Aha!
7'deyiz şu anda.
Oho!
7'deyiz.
Ya bunu sürekli aralıksız olarak 3 gün mü yaşıyoruz bu hissiyatı?
Yok, ilk gün 24 saat ya da 12 saat biraz yoğun oluyor. <laughs> Adetten önce de başlayabiliyor bu.
Aa, bir şey diyeceğim, bunu bütün erkeklerin denemesi lazım.
Evet.
Merve'yi daha iyi anlıyorum şu an. Aa, haklıymış gerçekten.
Şu an 7'deyiz yani. Hani 7 yani
Aa, hocam ver ver onu ver sen.
Yaren denetmişlerdi. Aynısı demişti.
<laughs> Manyak mıdır nedir bu da ya?
7 7'ye çıkıyorum hocam.
7'ye gelelim.
Evet, hiç.
Aa!
Tamam, durdum.
Hocam durmadı bu.
Durdum şu anda.
Aa!
7'ye çıkayım mı? Çıkıyorum. <laughs> Çıktım 7.
Sakin ol.
8'i de alayım.
8'de alıyoruz. Tamam, 8.
Derin nefes al ver, derin nefes al ver.
Tamam 8.
Evet.
Nefes al ver.
8.
Aa tamam 8 tamam.
Durdum.
Bence 8'den sonra adet olunmamalı.
Keşke
8'den sonra tavsiye etmiyorum bu arada.
Ha.
Şimdi karnımdaki bak şuradan görsel bir şey oluyor. Aa, o bacağım. Bacağıma da vuruyor. Merve'nin bazen böyle başına vuruyor, bacağına vuruyor falan değil mi? Ya saçmalama. Aa!
Aa, bu arada bence gerçekten bütün erkeklerin denemesi
7'deyiz.
Vurun çekin 8'i bir hemen
gerekiyor.
Tamam.
görelim.
Tamam. Hemen gördük 8.
Gerçekten çok haklıydı Orkun.
Aa! Hocam yeter!
Tamam.
Aa!
Durdum. 8'de durdum.
Aa!
Tamam. 8'de durduk.
Aa!
Bu arada doğurmak üzereyim şu anda. Biraz daha devam ederseniz vallahi çıkartacağım.
Doğum arka tarafa doğru, bir de arkaya yapıştırıyoruz.
Yapmayın. Bunun daha devamı var.
Yukarı kalkıyor. Aa!
Durdurayım hemen.
Hocam normal bacağım atıyor.
Durdurayım.
Benden bağımsız attı, böyle oldu yani.
Tamam, durdurdum.
Şunlar şöyle oldu.
Ne deneyeceğim bana ne demiş ya çocuk da.
Durdurdum şu an.
Hocam bu nasıl bunu çekiyorsunuz siz ya? Gerçekten bu gerçek bir acı mı ya? Bu yoksa hani izleyenler, çünkü ben izlerken geçmedi bana böyle bir.
Çoğu iş yerinde aslında kadınların adet günü izni istiyoruz biz. Hani çünkü hiçbir verim alamazsın ama sınava giriyor mesela. Üniversite sınavına giriyor.
Hocam böyle ne yapabilir ki bir kadın bu şartlarda ben oturamıyorum. Normal oturamıyorum yani.
Ya işte düşün, ders çalışıyor, iş yapıyor.
Nasıl çalışabilir ki? Bir de tatlı böyle bir trip atasım da geldi hafiften.
Ha işte ya işte bak burada mesela kadınları bir anlamak lazım. Adet dönemi duygusallığı.
Evet.
<laughs> Hocam ama birden başlayıp 8'e smooth bir geçişle yapılabilir miydi bilmiyorum da.
Ya.
8 mi bu hocam?
Bismillahirrahmanirrahim hocam, uyuyamam böyle hocam.
8'deyiz yani şu anda. Durdurayım mı?
Yo iyiydik.
İyi.
<laughs> Nasıl?
8, 9, onu ben alayım.
9.
Tamam yeter yeter.
Tamam durdum. Durdum 9'dayız. 10'a gelmedim.
Onu görmedik mi?
Gelmedim. Yok 10'a gelmedim. Bak bir tık daha var.
Biz şimdi 8'i denedik. O zaman 9'u hocam en minimum kaç, minimum kaç saniye?
Tamam.
10.
Bakalım hemen şimdi. Daha yok 9'a yeni geldim.
Aa! Aa hocam! Hayır! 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 Dur!
Durdum. Durdum.
Aa!
Burada ne yapıyordu Betül ya? Onu düşünüyorum da o noktada.
Cenin pozisyonu.
Cenin pozisyonu iyi gelebilir.
Cenin mi? Şu an ben doğuracağım.
Şöyle hani
Daha çok şöyle yapasım var ama.
Artık 9'a çıkalım, 9'a.
Hocam 10 ver, 10, 10, 10. 9 olmaz, çok kademeli gidiyor. Bu 10 galiba. 10 muydu bu?
9'dayız.
9 denedik ya.
9'dayız.
Aa!
9'dayız.
Tamam 9. Tamam yeter yeter.
10 yaptım.
Hayır hayır. Aa!
Yapmıyorum, yapmadım. Yapmadım 10.
Oha bu kadar acıyor mu lan?
10 yapmadım.
Arkada da Çağrı diyor. Oha o kadar acıyor mu lan?
Ya bunu yemin ediyorum RP zannedecekler. Allah belamı versin RP değil. Hocam onu ben görmek istemiyorum ya.
Görmüyoruz. Gerek yok. Evet, evet.
Görelim mi?
Gerek yok, gerek yok. Önce açıyorum, 9'dayız.
Bu 9 mu?
Ha, 9'dayız.
Bu...
Şimdi 10'a çıktı.
Hadi bakalım.
Madlen süperiz.
10'a çıktım.
Oo!
Ah.
Verin hocam.
Ona çıkıyor hocam.
Verin hocam.
Ona çıkıyor hocam.
Ona çıkarın hocam, bitsin şu ızdırap ayakları.
Evet ya Burak.
Aa, 10 muydu bu?
10.
Bu ne kadar sürüyor? Doğum.
Doğum değil abi. Şu an değil.
Bu doğum değil mi? Abi.
Doğumda bu 1 dakika sürüyor.
Tamam bunu yeter bana o zaman. Bu reglse ben doğum diye ben istedim.
Tamam, tamam. Evet, evet.
Bu reglmiş, ben bunu almayayım daha fazla.
Doğru, yok. <laughs>
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. YouTuber'lar hocam daha dayanıklı değil mi yayıncılara göre? İki YouTuber'da gördüm.
Bak işte hocam challenge'ı başlattılar ya.
Ha, 10 ver.
Bir daha 10 verin hocam. Aa! Anasını.
Ya YouTuber'lar daha dayanıklı çünkü niye daha dayanıklı?
Niye?
Yok işte onu oraya götürdüm, oradan kaydırdım, kaçtık videosu.
Aa!
Evet.
Keseyim mi? Kesiyorum.
Böyle.
Lütfen.
Tamam. <laughs> Kestim.
<laughs>
Kışkırtma adı altında kafalar göz yarıyorlar. Biz evimizde oturuyoruz bilgisayarımızın başında. 3 yıl sonra evden çıktı bu adam. İlk defa.
Bacakta böyle bir şey hissetmiyor ama bu böyle bir şey oluyor mu?
Aşağıya tabii.
Doğururken şöyle oluyor mu insanlar?
<laughs> Oluyorlar.
Yayıncı arkadaşlarıma da böyle bir laf getirtmem yani. Ben bunu da bunu üstleneceğim.
Kızın denediğine mi bakalım?
Doğum sancısında da sen üstlen bunu.
Gerek yok ya.
Bakarsın şu an.
Oo, nasıl üstleniyor?
Vallahi gerek yok.
Nasıl üstleneyim? Ben nasıl üstleniyorum?
Oha daha 10 dakikası. Bir de bunun doğum sancısı mı var? Yuh.
Ben bitiyor falan zannetmiştim.
Gören
Evet, arkada bu arada
nefes alıp verelim. Evet. Kadınların ağrılarını çekebildikleri, duşa girdikleri, hazırlandıkları
Değil mi ya, hepsi?
Bu şey oluyor genelde.
evre.
Ay galiba doğuruyorum.
Evet, anladım.
Ha yokmuş bir şey.
Biraz böyle yalancı alarm.
Tamam.
Bu konuda gayet var yani.
Ben şu an bu aleti bak son bir saatte kadınlarla empati duygum o kadar gelişti ki.
Kesinlikle.
Çok iyi.
Kesinlikle. İşte bunun için lazım biz.
Of, ben böyle videoları izleyemiyorum ya. Bir yerden sonra bayıyor. Yani böyle hızlı hızlı geçmem lazım. Anladınız mı onu? Acil böyle hızlı hızlı geçmem gerekiyor.